Tamam.
Sen başla, hem bu videoyu sana da göndereceğim. Kendin nasıl görmek istiyorsan, tecrübe etmek istiyorsan bak yanında da şey yapabilirsin. Üstteki konsola basıp bak geri yatırıyoruz. İkinci basamağa değiyor cihaz. Değdikten sonra hafifçe bastırıp yukarı tuşuna basıyorum. Bitti.
Eray güzelmiş bak. Oo ne güzel.
Buradaki en can alıcı nokta şu son basamakta. Artık cihazı yukarı doğru kaldırıyorum. Çiçek oluyor muyuz?
Oluyor oluyor.
<laughs> Geldi. Bu şekilde devam ediyorum. Bir daha aşağı indireyim istersen abim. Geliyorum. İkinci önemli şey ise ön tekerin basamaktan düşürmemek. Basamaktan düşürürseniz hep beraber gider aşağıya. O yüzden ne yapıyorum? Hiç acele etmiyorum. Genişten alıyorum. Yandan ön tekerin mesafesine bakıyorum. Arkada ben rahat pozisyona geçince paletin üstüne çıkartıyorum cihazı. Dengede tutuyorum ve aşağı tuşuna basıyorum. Kayma, düşme vesairesi yok. Geldim. İkinci basamağa değdikten sonra zaten rahatım. Ama bunu görmesin. Benim bıraktığımı vesairesine duymasın, stres olmasın.
Evet.
Cihazı alkışlıyoruz abi. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Bu.
Eray bak ben memnun kaldım bak.
Eğer ben cihaza bastırmazsam bakın şu cihaz şöyle vuruntu yapacak bakın. Görüyor musunuz?
Evet, sarsıyor.
Bastırmamdaki sebep o. Bakın bastırdığım zaman şimdi yukarıda da hiç vuruntu yok. Aşağı indiriyorum, burada da vuruntu yok. Bakın baskı uyguluyorum. Geldim. Son basamağa geldim. İstersen böyle kaldırabilirim. İstersen de son basamakta ya hiç bastırmadan hafifçe yukarı tuşuna bastığımda bakın. Cihaz kendi kendini öne atıyor. İstersen de bütün yükü cihaza taşıttırabilirim. Bu. Bir saniye. O ilk basamaktaki var ya ya da son basamak dediğimiz kısımda. Hani bir dengede tutun diyoruz ya.
Dünyanın en
Çalışması da şu şekilde bakın. Dengede tutuyorum ben. Antrenman yapmanız açısından söylüyorum. Dengede bakın ileri götürüyorum. Bakın dengede. Ben hiç güç uygulamıyorum. Siz eğer şu pozisyonu alışıp öğrenirseniz ilk basamak ve son basamakta hiç güç uygulamazsınız. Bakın şu. Dengede tutacaksınız cihazı. Antrenmanınız da bu olsun. Bu kadar. Çok teşekkür